Milo'nun kılığına geçersem kimse benim yaptığımı anlayamaz. Ne içersin? Soğuk mu, sıcak mı? Milo? Milo! Milo gözümün önünde Cemal'ı öldürdü. Milo mu? Hayır, ben kimseyi öldürmedim. Görevlerimi yapıyordum. Katilim demeyeceksin herhalde. Bence de Milo'yu atalım. Hayır. Pil? Ne? O kimdi? Öldürdüler. Kim olduğunu görebildin mi? Tam olarak göremedim ama galiba Pil'di. Ne? Ben yapmadım. Belliydi zaten. Milo'ya da iftira atmıştı. Hayır ama Milo'ydu. Hala yalan söylüyor. Hadi atalım şunu. Yapmayın. Bu kostümü bir yere saklamam gerek. Yoksa benim olduğumu anlarlar. O kostüm de ne? Demek ki Milo ve Pil'in bir suçu yoktu. Ama sen bizi kandırdın. Artık çok geç. Hayır, olamaz. Sana çok geç demiştim. Küçük bir yanlış anlaşılma yaşanmış olabilir. Dur, kaçma. Kurşunlar bitti. Neyse, başka yöntemlerle de hallederiz. Nerede saklanabilirim? Şimdi elime düştün. Kaçabileceğini mi sandın? Hayır, yapma. Evet, bu da son kişiydi. Suspects animasyon like rekorunu kırmaya ne dersiniz? Bence dediklerimi bir düşünün.